Hadi. Göz, göz, Göztepe, vamos.
Yo te pegué.
Bravo, bravo. İşte gördüğünüz gibi Bolivya'da da Bolivya'ya girdik. Bolivya'da da özenle göz göz Göztepe çekiyor. Peter'a teşekkür ediyoruz. Yaklaşık 20-22 saat onunla beraber geçiyor zaman. 1500 kilometre yol yaptık, yapıyoruz. Doğal. Çok, çok iyi bir insan. Yalnız şeye benziyor. Şöyle bir uzaktan çekeyim. Ünlü aktör Joe Pesci var ya. Aynen tipi ona benziyor. İlk gördüğümde şok oldum. Muhteşem derecede benziyor. Yani inanılmaz derecede benziyor. Kendi neşeli bir insan. Bana çok yardımcı oluyor sağ olsun. İhtiyar onlara emanet etti beni zaten. Demiş ki onlara, eğer bu çocuğa bir şey olursa boynunuzu kırarım. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda görüşürüz.